Deplasmanı belki ülkenin zor deplasmanlarından birisi. Maç öncesi de söylemiştim. Bunun farkındaydık, bilincindeydik ama baktığımızda bugün bizim açımızdan her ne kadar bir 90 dakika oynandıysa da bizim tarafımızdan aslında iki tane maç oynandı. İlk yarısıyla ikinci yarısı bir nevi siyahla beyaz gibi olan bir oyun bizim adımıza. İlk yarıki her ne kadar bir stratejimizi, planımızın gerçekleştiremediğimiz bir yarı. Bunun ana sebebi de belki kazandığımız ayağımızdaki topları maalesef hiçbir şekilde kullanamadık geçişlerde. İnanılmaz toplar kaybettik ve neticesinde de bütün enerjimizi topu kazanmak için harcadığımız bir ilk yarı. Rizespor ilk yarı tekrar gerçekçi olmak gerekirse daha farklı skorla girebilirdi. Burada Kuba'nın ortaya koyduğu performans, kurtardığı penaltı da dahil edersek 1-0'la girmemize vesile oldu. İkinci yarı tabii hem oyunu hem oyuncu değişikliğiyle başladığımız bir bölüm. Hatta ikinci yarıyı bile ikiye bölebilirim ki 45 ile 60 arası oyunla 60 ile 90 arası oyunların birbirinden tamamen farklı olduğu bir oyun. 45 ile 60 arası hem golü bulduğumuz Aleksic'le hem de daha başka pozisyonlar ürettiğimiz bir oyun. Genel anlamda ilk yarı, ikinci yarıya başlarken ki oyuncularımıza bunu çevirebildiği hissini vermeye çalıştık devre arasında da ve gerek oyuncular gerekse oyun değişikliği bize o anlamda doğru pozitif cevaplar verdi. 60 ile 90 arası her iki tarafında pozisyonlar yakaladı. Bizim ikiyi bulabileceğimiz bölümler vardı. Rizespor'un o gerçekçi olmak gerekirse tekrar net olmasa da yakaladığı pozisyonları vardı. Günün sonunda değerli bir puan. Rize'den alınan puan bence değerli. Kendi adıma geldiğimden beri çıktığımız 7. maç. Bir mağlubiyetimiz var. Mağlup olmamayı, kolay kabul etmemeyi yavaş yavaş yerleştirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi ikinci yarı özellikle ortaya konulan oyun, mücadeleden dolayı oyuncularımı yürekten kutluyorum. Bir de şunu net söyleyebilirim ki yani 6. lig maçımız bizim adımıza bugün verilen 4. penaltı. Haklı olanlar var, haksız olanlar var. Az önce Flash'ta da söyledim. Oyunun kuralları belki penaltı diyebilir. 15 sene futbol oynayan bir insan için. Sadece bugün için söylemiyorum. Bu tarz pozisyonların oyunun ruhuna aykırı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yatarak müdahale yapan oyuncuların ellerini bir tarafa, yani ne yapması bekleniyorsa bir türlü anlaşamıyoruz hakemlerle o noktada. Ama penaltı üzerinden de okumuyorum oyunu hiçbir zaman. Genel anlamda söylediğim gibi tekrar bir puanın bizim için değerli olduğu bir oyun. Oyuncuların bu anlamda yürekten kutluyorum. İlhan Hoca'ya, ekibine, Rizespor'a bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.